Şunu söylemem gerekiyor ki e, geçen sezon özellikle bizi Şampiyonlar Ligi'ne göndermeyenlere de buradan bir yarı finalden selam olsun demek lazım herhalde. Çünkü bu konuda verilecek bir karar yarın mahkemelerde tersine döndüğü zaman ne olacak? Bu geçen süreç ne olacak? Yani Alex'in yirmi sekiz golü, Emre'nin çırpınması, Gökhan Gönül'ün çırpınması, Andre Santos'un çırpınması, on yedi maçtan tarihi bir, e, hakikaten tarihi bir performans ortaya koyan, koyan bu oyuncuların akıttığı ter ne olacak? on yedi maç on altı galibiyet. Bir karar verildi. Sonra o kararın doğru olmadığı gözüktü. Sonra? Valla değerlendirme yapmayacağım. Değerlendirmeyi bence Merkez Hakem Komitesi mi kimse onlar yapmalı. Bir de Fırat Aydınus yapmalı. Yani değerlendirmeyi onlar yapmalı. Böyle, böyle bir şey yok. Fenerbahçe'nin cezası sanki bitmedi yani. üç Temmuz'dan beri yapılmayanlar kalmadı. Bugün artık bugün hani bardağı taşıran son damla. Ben biraz evvel gördüm, stadı terk edip gidecektim orada. Böyle bir şey olamaz yani. Bu kadar işkence olamaz yani. Haftalardır hep içimize atıyoruz. Her şeyi içimize atıyoruz. Hep eziliyoruz. Bütün Fenerbahçeliler de bunu dinlesin artık, yeter. Söylenecek bir şey yok. Ne maçı değerlendirmesi, ne sezon değerlendirmesi. Ceza bitmedi yani. Bir ceza var. Kim verdi bu cezayı bilmiyorum. Bir ceza var yani. Çok net gözüken o. İnanın bana ma- maçı terk edip gidecektim orada. Yani maçı, sadece maçı değil, futbolu terk edip gitmek istiyor insan. Yazıklar olsun ya.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Söyleyecek hiçbir şey yok. Fırat Aydınus'un da ben çok net söylüyorum. Ön yargılı olduğunu düşünüyorum. İyi bir hakem olabilir o, ama ön yargılı. Ön yargılı da iyi hakem olunmuyor maalesef. Böyle bir şey olamaz. Bir takımın, hele büyük bir takımın kaderiyle böyle oynanamaz. Ayıp. Ayıp.
Hocam, hocam.
Yazıklar olsun.
Aykut vurdu ve gol! Aykut vurdu ve gol! Durum bir sıfır. Fenerbahçe bir Galatasaray sıfır. Ekranda Aykut'un sevinci. Tribünde binlerce Fenerbahçeli'nin gol sesleri.
Fenerbahçe'nin cezası sanki bitmedi yani. üç Temmuz'dan beri yapılmayanlar kalmadı. Var olan Fenerbahçe'nin kurumsal kimliği ve bir ulu çınar gibi heybetiyle duruşudur. Esas olan budur. Özellikle bizi Şampiyonlar Ligi'ne göndermeyenlere de buradan bir yarı finalden selam olsun demek lazım herhalde. Burada Fenerbahçe Teknik Direktörü olarak değil, bu ailenin bir bireyi olarak buradayım. Ve burada olmaktan da gurur duyuyorum.